Abi artık ilk yarıda son şans, son serbest vuruş Frankfurt. Sonra serbest ilk yarı bitecek.
Şahin yaptı ortayı. Kafa.
Ananı, ananı sikeyim. Gol.
Frankfurt'un üçüncü golü.
Beş geliyor mu?
üç oldu.
Beş geliyor mu?
Son ataktı, son şanstı. Tam kapatıyorduk ilk yarıyı, bitiriyorduk. Hatta video dedim ki iki birden sonra videoyu kesecektim. Frikik oldu. Bu T R D bizde biraz sakılıyor, tamam mı? Kuzeni de yolladım televizyonun önüne. Dikildi anten gibi ve üçüncü golü bir bana izletmemde yardımcı oldu. Teşekkür ederim kuzen. Bakalım offside var mı? Offside yok. Ayak var çünkü orada.
Şahibi
En arkada siyahi kardeşimin ayağı var.
böyle gönderdi topu.
Tam yani güzel bir frikik. Köşeye giden bir frikik.
Burkardt.
Kafayla değdi mi değmedi mi bilmiyorum şu an. Bakıyoruz abi.
kırk beş işte topu taşları.
Penaltı noktasına doğru gelen bir top. Takılma be gözüm. Değiyor herhalde kafayla ya. Burkardt. Burkardt. Değiyor. Tam köşeye.
Pozisyon inceleniyor şu anda.
Offside var mı yok mu diye bakacağız. Biz de bakalım.
Önündeki monitörde uyarı var.
Olabilir de çünkü. Hani olsun olmasın. Şu an önemi yok offside'ın. Yani Galatasaray adına konuşuyorum. Abi bir sıfır öndeyken nasıl üç bir, üç tane yani beş dakika için beş altı dakika için üç tane gol yemeyi nasıl be- beceriyorsun? Bunu Fenerbahçe yapsa şu an bütün medya, gazeteciler Ahmet Çakar'ıydı, Ertem Şener'iydi, içimizden geçmiş lan.
Kontrol devam ediyor. Bir offside var mı yok mu? Şu anda inceleniyor pozisyon.
İçimizden geçerlerdi. Bakalım geçecekler mi? Bakalım geçecekler mi? Okan offside bekliyor. Orada ayak vardı. Bilmiyorum. En arkada olabilir offside.
İki takımın oyuncuları maçın hakeminin yanında Guida'nın iki kaptanı çağırdı Yunus ve Koch.
Fark etmez. üç gol yedin abi sen altı dakikada, altı yedi dakikada. Frankfurt'tan. Rezalet bir durum, rezalet. Ben offside yok diye gördüm. Bilmiyorum. Ben offside yok diye gördüm.
Offside mi?
Guida'yı bekliyoruz.
Aa.
Bekliyoruz abi. Sonra ilk yarı bitecek. Ya iki bir ya üç bir.
VAR'dan bakalım ne gelecek.
Beklemedeyiz abi. Beklemedeyiz. Gol. Frankfurt üç, Galatasaray bir.
Gol dedi VAR hakemi üç bir.
Evet abi. İlk yarı bitiyor artık. Hani son şeydi. Gerçekten son şeydi. Bitecek direkt. İkinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar.
otuz altıncı dakikada bir sıfır öndeydik.
LogoMuko T V'de kalın. Bu arada Ali Koç istifa, yönetim istifa.
iki sıfır yapabildiğimiz fırsatlar ayağımıza geldi.
Pazar günü seni evine yolluyoruz Ali Koç Başkan. Seni evine yollayacağız artık.
Bir anda maç bir sıfırdan
Dinlenme vaktin geldi. İkinci yarıda görüşürüz arkadaşlar. LogoMuko T V'de kalın.
üç bire geldi.
Kanala abone olun. Seviyorum hepinizi.
İlk yarı Frankfurt'ta sona eriyor.